Siyasi partiler eril anlayıştan uzaklaşamıyor. yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği Kütahya Şube Disiplin Yönetim Kurulu üyesi Zeynep Uysal'dan yerel seçimde il ve ilçelerde kadınlara yer açın. Siyasi partiler eril anlayıştan uzaklaşamıyor açıklaması. Kadınların mücadelesiyle bin dokuz yüz otuzlardan başlayarak bin dokuz yüz otuz dörtte resmiyet kazanan seçme ve seçilme hakkının senesinde hala yaşama geçemediğini dile getiren yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği Kütahya Şubesi Disiplin Yönetim Kurulu üyesi Zeynep Uysal, bu hakkın yaşama geçememesinin sorumluluğu öncelikle siyasi partilerdir. Birkaçı dışında siyasi partiler eril anlayıştan uzaklaşamıyor. Kadın aklının ve kadın yüreğinin gücünü görmezden geliyor. Oysa bugün yerelde sağlanacak eşit temsil yarının demokratik ortamının inşasında sağlam bir temel oluşturacak dedi. yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği Kütahya Şubesi Disiplin Yönetim Kurulu üyesi Zeynep Uysal yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Genel seçimlerden dersimizi aldık, yerel seçimlerde yoğurdu üfleyerek yiyeceğiz. Yerel seçimler süresince siyasi partiler kadınların eşit temsil hakkına ilişkin uzun söylevlerde bulundular. Kadın erkek tüm halkımızı parlamentoda temsil edebilecek sayısız kadın aday oldu. Bu sözlerin geçmişte olduğu gibi bir aldatmacı olduğu milletvekili kesin aday listelerinin Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edildiğinde ortaya çıkmıştı. Listelerde kadınlar vardı. Vitrine yerleştirilmiş birkaç isim dışında adları ancak seçilme olasılığının bir mucize olabileceği yerlere konulmuştu. Şimdi de yerel yönetimler seçimlerine hazırlanıyoruz. Çok sayıda kadın arkadaşımız belediye meclis üyelikleri ve belediye başkanlıkları için adaylık başvurusunda bulundular. Şimdi onların adaylaştırılması görevi başta her siyasi partinin kadın kolları olmak üzere tüm parti organlarınındır. Kadınlar lafla peynir ekmek gemisinin yürümediğini görüyorlar. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına giderken yurttaş olarak seçme hakları varsa eşit seçilme haklarının da olduğunu bilinciyle hak taleplerini eylemli olarak yaşama geçiriyorlar. Kadınların mücadelesiyle bin dokuz yüz otuzlardan başlayarak bin dokuz yüz otuz dörtte ete kemiğe bürünmüş olan bu hakkın iki bin yirmi üçlerde hala yaşama geçmemiş olmasının sorumluluğu öncelikle siyasi partilerindir. Birkaçı dışında siyasi partiler eril anlayışlarından uzaklaşamıyor. Kadın aklının ve kadın yüreğinin gücünü görmezden geliyorlar. Oysa bugün yerelde sağlanacak eşit temsil yarının demokratik ortamının inşasında sağlam bir temel oluşturacak.
yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği olarak siyasi partilere çağrımızdır. İllerimizi, ilçelerimizi en iyi yönetmek için kollarını sıvamış olan kadınlara yol açınız. Bugün fiilen belediye başkanı olmuş az sayıdaki kadın arkadaşımızın başkanlık deneyimleri aday arkadaşlarımız için bir tavsiye mektubudur. Bu gerçeği görünün. Biliniz ki kadınları görmeyenleri kadınlar da görmeyecektir.